Dümenli Yorganla Denizaltı Yolculuğu. Anıl'ın en sevdiği şey yumuşacık yorganına sarılıp hayal kurmaktı. Bir gece yatağına uzanırken kendi kendine mırıldandı. "Keşke bu yorganla uzak yerlere gidebilsem." O an çok hafif bir esintiyle yorgan kıpırdadı. Yorganın ucunda küçük bir dümen beliriverdi. Anıl gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı ve gözlerini açtığında kendini denizin altında buldu. Yorgan artık dalgalarla mücadele edebilen bir deniz aracı gibiydi. Etrafında yüzlerce renkli balık, yosunlar ve pırıl pırıl bir deniz yaşamı vardı. Anıl yorganın dümenine geçti ve gülümseyerek seslendi. "Hazırım, macera başlasın." İlk olarak rengarenk yavru balıklar etrafını sardı. Hepsi birlikte dans eder gibi yüzüyorlardı. Bir tanesi Anıl'la yaklaşıp konuştu. "Merhaba, biz balık sürüsüyüz. Hep beraber gezeriz ki kendimizi koruyalım." Anıl şaşkınlıkla sordu. "Ne yiyorsunuz?" "Biz minik planktonları yeriz," dedi gülerek. Yorgan ilerlemeye devam etti. Bu kez karşısına yavaşça süzülen dev bir deniz kaplumbağası çıktı. Adı Mimo'ydu. "Ben 80 yaşındayım," dedi nazik bir sesle. Anıl hayranlıkla, "Ama çok genç görünüyorsun," dedi. "Deniz kaplumbağaları çok uzun yaşar," diye yanıtladı Mimo. "Biz okyanuslarda uzun yollar kat ederiz. En çok deniz anası yemeyi severim." Sonra uzaklardan gelen büyük bir gölge yaklaştı. Anıl önce biraz korktu ama yaklaştıkça bunun gülümseyen bir köpek balığı olduğunu gördü. Adı Karo'ydu. "Merhaba," dedi Karo. "İnsanlar benden korkar ama ben dengeyi korumak için buradayım." Anıl dikkatle sordu. "Sen ne yiyorsun?" "Ben avlanırım ve etle beslenirim ama sadece ihtiyacım kadar," dedi. Karo onu usulca bir akıntıya yönlendirdi. "Artık eve dönüş vaktin geldi Anıl. Ama unutma, denizaltı yaşamı çok özel ve dikkatle korunmalı." Anıl gözlerini kırpıştırarak açtı. Yatağındaydı. Ama yorganına sıkıca tutunuyordu ve odasında deniz kokusu gibi hafif bir esinti vardı.